Artık çok güçlüyüm. Beni kimse bu şehirde yenemez.
Aref olamaz. Bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa bütün şehri yok edecek.
Aynen öyle Hüsamettin kardeşim. Ben şimdi onu büyük kullanarak halt edeceğim.
Ha ha ha. Beni güçlerinizle yeneceğinizi mi düşündünüz çocuklar? Şansınız çok zor.
Hüsamettin, bu kadın bizim bütün büyülerimize dayanıyor. Onu alt edemeyiz böyle.
O zaman farklı bir şey denemeliyiz Aref. Yoksa şehrin sonu gelecek.
Bu şehrin yeni sahibi benim. Bütün çocuklara ben bakacağım. Hepsini eğiteceğim.
He? Ne diyor bu böyle Aref? Bütün çocukları öldürecek bu kadın. Acil bir şeyler yap. Hüsamettin, bir şey yapamıyorum. Hiçbir büyüm bu kadına işlemiyor. Bu kadın bayağı güçlenmiş. Çare bebek askerde o zaman Aref.
Bebek asker mi? O sadece asker. Ne yapabilir? Bu kadına kurşun da işlemez artık oğlum.
Ufaklıklar, gelin bakayım buraya. Ne konuşuyorsunuz orada? Gelin de sopamın tadına bakın.
Olamaz Aref. Kaçalım çabuk. Yoksa bizi öldürecek.
Derhal Kerem komiseri bulmamız lazım Hüsamettin. Şehir kırmızı alarm çalıyor.
Ne oldu? Hayırdır çocuklar? Bu ne telaş? Bir sıkıntı mı var?
Kerem komiser, kötü bakıcı şehre saldırıyor.
Ne diyorsunuz oğlum siz? Şehre nasıl saldırıyor? Düzgün anlatın şu olayı.
Kerem komiser, az önce kaçarak zor kurtardık kendimizi. Yaptığımız hiçbir büyü kötü bakıcı işlemiyor. Kendisinde anormal şeyler var.
Aynen öyle kardeşim. En güçlü büyümü yaptım ama işlemedi. Aksine bizimle dalga geçti.
Olamaz. Bu durum çok kötü. Bu şehirde en güçlü kişiler sizsiniz. Siz bile bir şey yapamıyorsanız sonumuz gelmiş demektir.
Bebek askeri bulmamız gerekiyor Kerem komiser. Ancak o şehri kurtarabilir.
Aynen doğru söylüyor Kerem komiser. Bebek askerin özel patlama gücü var. Hiçbirimiz o güce ulaşamayız.
Bebek asker en son süper bebek askere dönüştüğü zaman kontrolü elinden kaybetmişti. Bizi bile tanımayabilir.
Yapacak bir şey yok Kerem komiser. Denize düşen yılana sarılır. Bebek asker bizi tanımazsa eğer bizi de öldürür. Ama böyle giderse kötü bakıcı hepimizi öldürür.
Evet, hadi bakalım bakıcılık yapmaya başlayalım. Arda'nın evinden başlayalım. Efekan ve Ali'yi eğitmek güzel olacak. Onlar bir elime geçireyim, neler yapacağımı bak görün. Açın bakalım zili çocuklar, ben geldim. Kötü bakıcı geldi.
Ne oluyor be? Bu da kim bu saatte? Gece gece zile basmaya hangi deli geldi?
Açın kapıyı çocuklar. Açın hadi. Bakıcınız geldi. Emanetini geri almaya geldi bu şehirden.
Hey, bu ne böyle? Kötü bakıcı. Senin burada ne işin var?
Artık çok güçlendim. Çocuklarımı geri almaya geldim. Efekan ve Ali'yi çağır çabuk buraya.
Ne diyorsun sen pis bakıcı? Ne saçmalıyorsun gece gece? Beni rahatsız etme, çabuk git evine.
Efekan ve Ali'yi vermezsen şuradan şuraya gitmiyorum. Hadi bakalım, cesaret olan karşıma çıksın.
Efekan ve Ali'yi almadan önce beni öldürmen gerek. Anladın mı? Haddini bildiririm sana.
Aref ve Hüsamettin az önce korkudan arkalarına bakmadan kaçtılar. Sen mi beni durduracaksın?
Çocuklarımı almana izin veremem kötü bakıcı. Gerekirse kendi canımı veririm. Bu şehirden git artık. Kimse istemiyor seni.
Bebek asker neden evde yok? Bu olayları öğrenmesi imkansız. Çocuklar, benden sakladığınız bir şey mi var? Hı?
Hayır Kerem komiser, kaçtığımız gibi senden yardım istemeye geldik zaten.
Aynen öyle, Hüsamettin dediği gibi. Bebek asker de bir şeyin ters gittiğini anlamış olmalı.
Evde değilse nerede olabilir? Acaba kötü bakıcıyı bulmaya mı gitti?
Olamaz, bir şeyler hissediyorum. Bu hiç iyi bir haber değil.
Ne hissediyorsun Hüsamettin? Çabuk anlat. Bebek askere bir şey olursa bu şehri dar ederim o pis bakıcıya.
Maalesef ben de hissediyorum. Kötü bakıcının haberini almış. Öldürmek için dönüşüm odasına doğru gidiyor.
Olamaz. Siz ne diyorsunuz çocuklar? Tek başına dönüşmesi çok riskli. Kontrol altına alamayabilir kendisini. Hemen durdurmamız lazım onu.
Yanında birini daha da görüyorum. İnşallah bizden biridir. Ya kötü bakıcıysa o zaman dönüşüm yapmadan onu öldürecek demektir.
Ne diyorsun Hüsamettin sen? Derhal gidelim onu bulmaya, hadi. Oyalanmayalım.
Hadi çocuklar hadi. Konuşmayı bırakın da çabuk bebek askeri bulalım. Yoksa başımız belaya girecek.
Bebek asker, yine ne işler peşindesin? Evden çıktığını fark ettim ve seni takip ettim. Beni buraya kadar getirdin kardeşim. Neyin peşindesin yine? Umarım başımız belaya girmez. Uzun zaman oldu buraya gelmeyeli. Şehrin bana ihtiyacı var. Babamın evde olmadığını anladığım an işlerin kötüye gittiğini anladım. Aref ve Hüsamettin eğer yardımcı olsaydı babam evden çıkmazdı. Demek ki gerçekten şehir tehlike altında. Bebek asker, kardeşim benim. Burası neresi? Ne var burada? Ne yapıyorsun şu an içeride? Buradan izleyerek hiçbir şey yapamam. Benim de içeri girmem lazım. Orada neler dönüyor görmem lazım. Geliyorum bebek asker kardeşim, bekle beni. Hadi bismillah. He? Burası neresi? İlk defa böyle bir yer görüyorum şehirde. Burada neler oluyor? Bebek polis. Bebek polis. Kardeşim ne işin var burada? Beni mi takip ettin? Evet. Gece senin evden çıktığını gördüm. Yine ne işler peşindesin? Kardeşim, şehirde bir terslik var. Babam gece vakti evden çıktı. Ters işler dönüyor ve çare sadece benim. Çare sen değilsin kardeşim. Aref ve Hüsamettin güçlüler. Onlar hallederler. Sana gerek yok, hadi eve dönelim. Gel benimle. Hayır kardeşim, onlar yardımcı olsaydı Kerem komiser evden geç vakti çıkmazdı. Kırmızı alarm var şu an şehirde. Maalesef çare bende bitiyor. Olamaz kardeşim. Ne oldu belirsiz, bu odaya girmene izin vermem. Çabuk dışarı çık bebek polis. Benim süper bebek askere dönüşmem her zaman riskli oldu. Zarar görmeni istemiyorum. Hayır bebek asker, çıkmayacağım. Riskliyse de kardeşin olarak yanında duracağım.
Her yere baktık çocuklar. Bulamıyoruz gibi. Zamanımız tükenecek. Az kaldı. Sonumuz geldi gibi gözüküyor.
Hayır Kerem komiser, bebek asker ortada yoksa eminim her şeyi biliyor ve çare bulmaya çalışıyordur.
Aynen öyle, bebek asker bizi yalnız bırakmaz. Bu zamana kadar hepimiz birbirimize yardım ederek hayatta kaldık.
Demek buradasınız. Size hadlerinizi bildirmeye geldim. Bana güvenip çocuklarınızı neden bırakmadınız? He?
Ne oluyor lan?
Ellerini kaldır çabuk. Arif ve Hüsamettin, arkama geçin çabuk. Bu nereden çıktı? Olamaz, yandık biz, yandık. Kerem komiser, Hüsamettin, hakkınızı helal edin.
Tüm gücümle savaşacağım. Çekilin beyler. Hakkınızı helal edin şimdiden.
Saçmalamayın oğlum. Burada şehrin polisi var. İkinci emir gelmedi sürece sakın hareket etmeyin. Bu pislik bakıcı sonunu ben getireceğim.
Demek siz toplanıp beni öldürmeye karar verdiniz. He? Üçünüz birleşseniz benim gücüme yetişemezsiniz. Ha ha ha.
Madem büyü işlemiyor sana, o zaman Kerem komiserin bu zamana kadarki iradesiyle savaşacaksın. Ya sen ya ben öleceğiz şimdi burada, tamam mı lan? Kardeşim kaç saattir dışarıdayım. Normal olsaydı gelip bizi bulurlardı. Öyle değil mi? Kerem komiser yoğun kardeşim. Bilmiyor musun? Her gün şehir için çalışıyor. Hayır bebek polis. Çoktan bizi bulurdu. Biz onun çocuklarıyız. Ama şu an şehrin başı belada olduğu için bize ulaşamıyor. Harbiden lan. Sanırım doğru söylüyorsun. Beni de dönüştür şu süper denen şeye. Hayır öyle bir şeye izin veremem. Sen ilk defa dönüşeceksin. Bu çok tehlikeli. Ama ben önceden birkaç kez dönüştüm. Sen sadece benim dönüşmemi bekle. Biz olmazsak bu şehir yıkılacak. Tamam kardeşim o zaman. Hadi hızlı olalım da bitirelim şu işi. Hadi bismillah. Basalım bakalım şu tuşa. Bastım. Önceki gibi dönüşmeyi başarırsam eğer kötü bakıcı bu şehirden sileceğim. Tamam kardeşim, sana güveniyorum. Hadi bitirelim şu işi. Bana bir şeyler oluyor. Bu işi daha önce yaşadım. Dönüşüyorum bebek polis. Allah! Nonya kardeşim nonya. Beni telaşlandırma. İçeri mi girerim yoksa bende? Kanka dönüşeceğim galiba ondan. Bana bir sıcaklık bastı. Ondan böyle şeyler oluyor kanka. Çok ağır bir sıcaklık çöktü üzerime. Tepinemiyorum bile neredeyse. Bak dönüşeceğim galiba bebek işte bana bir şeyler oldu. Artık süper bebek askere dönüştüm. Ve hafızam yerinde. İşiniz bitti oğlum şimdi. Ulan hepinizi gebertmeye geliyorum lan. Helal olsun aslan kardeşim benim. Sana güveniyorum. Hadi bitirelim şu işi. Kötü bakıcının canını okuyalım. Kötü bakıcı, sana bu şehirdeki hiçbir çocuğa bakmana izin vermem. İyi bakıcı olup bütün herkesi kandırdın. Ama artık bu iş burada bitti.
Kerem komiser, bana güvenmek zorundasın. Yoksa buradaki herkesi birazdan öldüreceğim. Bütün çocuklara bakmak için bana ver hepsini.
Hayır olamaz. Kerem komiser sakın ona karşı gelme. Yoksa seni öldürecek. Aynen, sakın karşı gelme. Şu an ne yapacağı belli olmaz. Biz sana yardım edecek durumda değiliz.
Çocuklar geri çekilin. Şehir için elimden geleni yapacağım. Ben bu şehrin polisiyim. Kerem komiserim ben, herkes bunu bilsin.
Ha ha ha. Herkes bilecek seni zaten şimdi. Ama yerde nasıl yattığını bilecek. Çünkü seni şimdi öldüreceğim.
Hayır pis bakıcı. Öldürürüm oğlum seni. Yiyorsa gel bana bak hadi. Benim bakıcım ol. Aynen gel bana bak. Benim yemeklerimi yap. Yiyorsa hadi gel. Kerem komisere elleme. Seni bu şehre gömerim.
Çocuklar ikinci emre kadar konuşmayacaksınız dedim size. Bu iş artık benimle kötü bakıcı arasında, çekilin ve susun.
Aynen öyle. Polisinizi dinleyin ve ikinci emre kadar onun nasıl geberdiğini izleyin.
Çok fedakarlık yapmak istedin. Seni kırmıyorum. Al bakalım bunu.
Ah, yaralandım. Az kalsın ölüyordum. Bebek asker, oğlum gel kurtar bizi. Çabuk, yoksa öleceğiz. Hüsamettin, Aref, kaçın çocuklar buradan çabuk. Ben bunu oyalarım burada.
Ulan seni öldüreceğim pislik kötü bakıcı. Kerem komisere ne yaptın sen?
Kerem komiser iyi misin? Sakın hareket etme. Kötü bakıcı gel benimle oyna. Bu bebek asker değil mi? Vallahi öyle, bebek asker gelmiş. Hem de süper formuyla. Harbiden süper bebek asker olarak gelmiş. Gel kurtar bizi bebek asker. Öldür şu pislik kötü bakıcıyı. Aynen ben geldim. Dönüşüm yaptım bile. Bana zaman kazandırdığınız için sağ olun beyler. Şimdi seni bu şehirden nasıl sileceğimi herkes görecek. Hiçbir çocuğa zarar veremeyeceksin.
Nasıl olur? Bebek asker güçsüz biriydi. Bu imkansız. Gel anlaşalım seninle. İyi bakıcı olacağım artık. Söz.
Oğlum neden bunu yaptın? Ben bu şehri kurtaracağım. Ah, bir ayağa kalkabilsem şuna gününü göstereceğim.
Babacım sen hep bu şehir için elinden geleni yaptın. Bazen bizim de yardım etmemiz gerek. Ve şu an benim günüm. Bu pisliğin işini burada bitireceğim.
Tamam, söz veriyorum. Bu şehirden hemen gideceğim. Sakın bir şey yapma ne olursun.
Süper bebek askerin gücünü gör de aklın başına gelsin. Bedelini ödeyeceksin pislik bakıcı. Sen bittin oğlum, al bakalım.
Ah, çok kötü acıyor. Ölüyorum galiba. Keşke bir daha kötülük yapmasaydım. Çok pişmanım, çok.
Bebek asker, çok iyi bir iş çıkarttın. İşte benim oğlum budur. Gurur duyuyorum seninle. Aslan oğlum benim. Süpersin, süper.